Parçası bakar mısın bir?
Hoş geldiniz. Ne alırsınız abi?
Bir menü alabilir miyiz?
Hemen getiriyorum. Tavuk alırım.
Ben de ondan alayım.
Yani ben de bir kremalı tavuk alayım.
Ben de bir tavuk alayım.
Kanka ekmek var mı ya? Kardeşim hesabı alabilir miyiz?
Şöyle kardeşim. Afiyet olsun. Kesenize bereket kardeşim.
Ne kesesi Emre kardeşim buyur.
Çağırdığınız için teşekkür ederim.
Kesene bereket kanka.
Oğlum ne diyorsunuz? Kaç para hesap?
Ben de para yok.
Lan bende de yok. Dalga mı geçiyorsun?
Oğlum paranız yoksa beni niye çağırıyorsunuz?
Bana verme oğlum, bana niye veriyorsun?
Deli misiniz? Siz manyak mısınız lan?
Yok mu cidden?
Bende yok.
Garsonu çağır, garsonu çağır.
Kardeşim sen bize patronunu çağırır mısın ya?
Buradaki sayılarda yanlışlık olabilir mi kardeşim?
Ha, patron çağırsın.
Patron bunlar seni çağırıyor. Buyurun beyler.
Ya hocam biz hesabı ödeyemedik de bizim paramız çıkışmıyor.
Aşağı mı lan burası? Kanka siktirin lan. Kanka. Ne oldu bro? Ne yaptınız?
Bulaşığa zor ikna ettim. Bulaşığı yıkıp çıkıyoruz buradan.
Tamam.
Bir daha da bu semtten yanından geçmiyoruz.
Bir daha da gelmiyor oğlum buraya böyle şey mi olur ya?
Aynen.
Bir kişi değil mi?
Hadi kura çekelim. Aynen bir kişi.
Bir dolu, üç boş kardeşim. Çekin. Herkes önüne düşeni alsın.
Benim içimde de bir kötü bir his var ama benim de boş.
Benim boş vallahi.
Boş.
Evet. Dolu Emre'ye geldi. Hadi kardeşim.
Kanka biz çıkıyoruz. Sen bulaşıkları yıkar gelirsin. Biz arabadayız.
Çıkmayın, bunlar beni döver.
Yok bir şey olmaz.